Midnight running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason. Speeding through the city like a neon ghost. Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code ink on the white flags. Backseat flames in the turbo brags. Samurai mind in the skyline zone. If you blink one time, then I'm already gone. I ride the night under Tokyo lights. No
Yetkisizlikte tek yetkili YouTube kanalı Yetkisiz Servis'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sesim sizlere ulaşıyordur. Zira şu an öyle bir yerdeyiz ki desibel inanılmaz yüksek. Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde modifiye severler Millet Parkı'nda buluştu. Birazdan izleyeceksiniz. İnanılmaz bir görüntü var burada. Çeşit çeşit, model model, her türlü arabaya birazdan sizler de şahit olacaksınız. Ama sizlere en iyisini gösterebilmek için sadece en iyi araçların çekimini yapacağız. Buradaki coşkuyu böylelikle sizle paylaşabileceğiz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Burada inanılmaz bir ses yüksekliği var. Şu an sesimi duymuyorsanız ya da bağırıyorsam şimdiden kusura bakmayın. O muhteşem görüntüleri sizlere yansıtmadan önce kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Emirdağ'da modifiye fuarının kalbindeyiz arkadaşlar. Haydi!
Midnight running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no Speeding through the city like a neon ghost.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code ink on the white flags.
Emirdağ'da izledik, otomobil fuarında izledik. İlk aracımız uzay kasa bir Honda Civic ama şimdiye kadar gördüğünüz, bildiğiniz bütün Honda Civic'leri unutun. İşte detaylar.
Night running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason. Speeding through the city like a neon ghost. Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code ink got no white flags. Backseat flames and the turbo brags. Samurai mind in a skyline zone. If you blink one time, then I'm already gone. I ride the night under Tokyo lights, no fear in sight. I was born to fight, full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, that's the neon drift.
Şimdi bir Şahin var ki, var ki Uğur kardeşimin yanındayız. Kardeşim merhabalar. Bu nedir ya?
Merhabalar abi, hoş geldin. Bu değişik bir araç abi. Güzelliğimizi, her şeyimizi buna kattık.
O kadar belli ki. Maddi açıdan tabii ki değeri yoktur ama ne kadar harcadın? Üç aşağı beş yukarı.
Yani şöyle altı yüz milyardan fazla gitti, artık hesaplayamıyoruz. Çünkü gün geçtikçe artıyor fiyatlar. Yani bir şey yapıyoruz, iki binden oluyor beş bine, on bine, on beş bine kadar çıkıyor. Yani yaklaşık sekiz senedir bende araç.
Emniyetle başımız belaya giriyor mu?
Giriyor.
Yani aracı çıkartamıyoruz. Aracı çıkarttığımız gibi iki yüz milyardan aşağı lira yazmıyorlar. O yönden araç altı yedi aydır garajda yatıyor. Herhangi bir şey yapamıyoruz. Böyle çekiciyle gelip gidiyoruz fuarlara.
Bu dizayn, tasarım tamamen sana mı ait? Bütün olarak.
Hepsi bana ait. Araçtaki bütün her şey bana ait. Ne görüyorsanız kaputtan olsun, kaput içi olsun, koltuklar olsun, aynalar, farlar dahi olsun hepsi bana ait. Boş buldukça toparlıyoruz aracı. Yani dahası ne kadar toplanabilir? Yani görüyorsunuz, bilmiyorum artık. Dahası kalmadı yani. Bundan sonrası sınır dışı.
Nereden geldik bu arada?
Balıkesir'den geliyorum ben. Evet.
Balıkesir'den.
Yani uzun bir süreç oldu yoldan gelirken ama biraz yorgunuz, uykusuzuz. Ama değer. Yetkisiz Servis kanalımıza abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Herkesin desteklerinizi bekliyoruz. Çok iyi bir abimiz, çok sevdim kendisini. Abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Buradan sevgilerle, saygılarla kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Balıkesir'e selamlar.
Midnight running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason. Speeding through the city like a neon ghost. Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code E on the white flags. Backseat flames in the turbo brags. Samurai mind in the skyline zone. If you blink one time, then I'm already gone. I ride the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight. Full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, this the neon drift. Whoosh! Tokyo pulse in my veins. Drip, speed talk louder than names. Slipstream venom, I swerve and sting. Karma in the clutch when I let it swing. Lights flash blue, but I fade in smoke. This life ain't a game, it's the final stroke. Midnight kings with a coat of chrome. Burning rubber like we burn the throne. G P S off, I don't need a map. Just heart heat and that turbo slap. Seas breathing, feel the hum. Sirens echo, but I don't run. It's me and the wheel, fate in gear. One wrong move, disappear. I ride the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight. Full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, this the neon drift. I ride the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight. Full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, this the neon drift. Burn that map, rewrite the code. On the edge of fire, that's how legends roll. Thugs one shot life, I don't miss. Speeding through fate in this Tokyo drift.
Şu anda yanında bulunduğumuz araç baslara fısıldayan adamın aracı. Seslerin efendisi Murat Cin. Üstad hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Abi bu ne ya?
Bu Afyon'umuzun Forex S P L demo aracı. Afyon'umuzda bir ilkleri yaptık. Buraya da gösteriş amaçlı arabamızı göstermeye geldik.
Ne var şu anda üstünde bunun?
Aracımızda on iki takım seksen iki Pro Forix'in. Yine aynı şekilde Forix'in X W beş yüz on beş bası. Üzerinde yedi yüz nokta dört amfisi. İç kısmına geçtiğimizde yine aynı şekilde bas amfisi, tiz amfisi, yine stereo amfilerimiz, özel e, jel akülerimiz, yurt dışından gelme şarj dinamoları yani bir şekilde desteklemeye çalışıyoruz.
Yok yok diyoruz.
Araçta yok yok. Araç full.
Şimdi izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Birazdan sesi açacağız ve bizim sesimiz ortadan kaybolacak. Muhtemelen duymayacaksınız. Üstad ver coşkuyu.
Night running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason. Speeding through the city like a neon ghost. Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code ain't got no white flags. Backseat flames and the turbo brags. Samurai mind in a skyline zone. If you blink one time, then I'm already gone. I ride the night under Tokyo lights, no fear in sight. I was born to fight, full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, that's the neon drift. Tokyo pulse in my veins. Drift. Speed talk louder than names. Slipstream venom, I swerve and sting. Karma in the clutch when I let it swing. Lights flash blue, but I fade in smoke. This life ain't a game, it's the final stroke. Midnight kings with a coat of chrome. Burning rubber like we burn the throne. G P S off, I don't need a map. Just heart, heat, and that turbo slap. City's breathing, feel the hum. Sirens echo, but I don't run.
It's me.
Evet arkadaşlar, bilin bakalım neye rastladık fuarda. Ya var ya, görünce o, o günler aklıma geldi. Önce bir flashback girelim burada. O günleri bir hatırlayalım, sonra da aracı göstereyim.
Dur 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 dur.
Ha, dur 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 dur.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm. Oo, araba bomboş.
Araba ne olmuş lan bu araba?
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Siz ne arıyorsunuz? Günlerce uğraştığımız konsolunu ve alt taban e, yalıtımını yap. Bak konuşamıyorum şu anda. Şu anda konuşamıyorum abi. Ben daha bir şey söylemeyeceğim. Mami hemen diyeceğim ve kameraman görüntüyü bu tarafa ver.
Midnight running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason. Speeding through the city like a neon ghost. Dash glowing red and I do the most. Tires talk slick when I slide that curve. Life in the drift, yeah, you get what you serve. Street code, we done a white flags. Backseat flames in the turbo brags. Samurai mind in a skyline zone. If you think wrong, gone. Fire in the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight. Full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, this the neon drift. Whoosh! Tokyo pulse in my veins. Drip, speed talk louder than names. Slipstream venom, I swerve and sting. Karma in the clutch when I let it swing. Lights flash blue, but I fade in smoke. This life ain't a game, it's the final stroke. Midnight kings with a coat of chrome. Burning rubber like we burn the throne. G P S off, I don't need a map. Just heart heat and that turbo slap. Seas breathing, feel the hum. Sirens echo, but I don't run. It's me and the wheel, fate in gear. One wrong move, disappear. I ride the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight. Full throttle dreams, tires scream and twist. Welcome to the war, this the neon drift. I ride the night under Tokyo lights. No fear in sight, I was born to fight.
Arkadaşlar <laughs> gördünüz, adam elektrikliyle lastik yaktı ya. Manyak bir şey ya, demiştim size. Burada çeşit çok demiştim. İnanmadınız. Ne yapayım?
Twist, welcome to the war, this the neon drift. Burn that map, rewrite the code. On the edge of fire, that's how legends roll. Thugs one shot life, I don't miss. Speeding through fate in this Tokyo drift.
Emirdağ'da yapılan modifiye fuarını video olarak artık sonuna geldik. Biz biraz daha buradayız ama artık videoda sizlere veda etmek durumundayız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonumuz aktif halde. Katıl butonundan içeriklere herkesten önce ulaşabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Night running, Tokyo breathing, engine screaming, no brakes, no reason.